Kullanın.
Hoşçakalın.
Buyurun. Sıradaki yarışmacı Oguzhan Mailmail galiba. Buyurun. Doğrusunu sizden öğreneyim Oguzhan. Mailmail mi?
Evet, Mailmail.
Mailmail.
Hı hı.
Mail mail gibi yani.
Yok hayır, Mailmail diye okunuyor.
Nereden icap etmiş acaba böyle bir soyadı?
Vallahi tam olarak bilmiyorum ama e, önceden farklıymış herhalde. Sonradan bir olay üzerine değiştirmişler ama hikayeyi bilmiyorum yani.
Peki. Okuyorsunuz herhalde, öğrencisiniz.
Evet.
Nerede?
Boğaziçi Üniversitesi'nde.
Hangi bölüm?
Ekonomi okuyorum.
Ne kadar güzel ya. İyi üniversitelerde okuyan iyi yarışmacılar geliyor buraya. Ben de her seferinde soruyorum. Yani böyle iyi bir üniversite olduğu için ben de çocuklarımdan biliyorum. Herhalde yüksek bir puanınız olmalıydı sizin de.
Kısmen evet.
Ne, kaç?
E, dokuz yüz yetmişinci olmuştum.
Sıralamadan kaçıncı? dokuz yüz yetmiş üç.
Evet.
Demek ki siz Delil'den daha önceymişsiniz. Yani Delil de bin altmış beş mi? Öyle bir şey söyledi.
Demek ki.
Kiminle geldiniz yarışmaya?
<laughs> Ablam ve arkadaşımla geldim.
Merhaba diyelim ablanıza. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, eksik olmayın.
Teşekkürler.
Ne iş yapıyorsunuz?
Türkçe öğretmeniyim.
Türkçe.
Evet.
Peki evli misiniz Melike Hanım?
Yok, bekarım.
Başka kardeşiniz var mı?
Bir de küçük kız kardeşim var. O da onuncu sınıfa gidiyor.
Peki Oguzhan Mailmail. Başlıyoruz yarışmaya değerli seyircilerimiz. İlk soru, kuralları biliyorsunuz.
Evet.
Birinin söylediklerine önem vermek, dinlemek anlamında kullanılan söz hangisidir? A. Kulak asmak. B. Kulağını çınlatmak. C. Kulağını çekmek. D. Kulaktan kulağa.
A. Kulak asmak son kararım.
İkinci soru. Hiç kimsenin desteği ve yardımı olmaksızın yaşamak anlamında kullanılan söz hangisidir? A. Kanat çırpmak. B. Kendi kanatlarıyla uçmak. C. Kanadı altına almak. D. Kol kanat germek.
B. Kendi kanatları uçmak son kararım.
Evet, iyi bir başlangıç. Bin liranız var, güle güle kullanın. Üçüncü soru geliyor. Gün ışığından daha fazla yararlanmak için saatleri bir saat ileri alma uygulamasına ne ad verilir? A. Yaz saati. B. Kış saati. C. Bahar saati. D. Mevsim saati.
A. Yaz saati son kararım.
Oldukça kafa karıştıran bir soruydu bu. Belli ki iyi bir yarışmacıyla karşı karşıyayız. Dördüncü soruda sıra. FIFA'nın düzenlediği resmi maçlarda en çok kaç oyuncu değiştirilebilir? Herhalde futbol mu?
Evet.
A iki, B üç, C dört, D beş. Çünkü FIFA futbol.
Football Association olması lazım. B üç son kararım.
Beşinci soru olsa, kırmızı, turuncu ve sarı nasıl renkler olarak nitelendirirler? Pastel renkler, soğuk renkler B, C ara sıcaklar, D sıcak renkler.
Sıcak renkler olacağını düşünüyorum ama çok da emin olamadım. Seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Hemen soruyorum seyircilerimize. Kırmızı, turuncu ve sarı nasıl renkler olarak nitelendirilirler? A. Pastel renkler, B. Soğuk renkler, C. Ara renkler, D. Sıcak renkler. Süre on saniye. Yüzde altmış dokuz soğuk renkler.
yüz altmış dokuz.
Pardon, sıcak renkler, evet, özür dilerim. Az daha yanıltıyordum sizi.
Seyirci yanıltmış olabilirdim aslında öncelikle konuşarak biraz ama yine de ben de öyle düşünmüştüm. D. Sıcak renkler son kararım.
Pek güzel, şu anda cebinizdeki paranın miktarı beş bin lira. Altıncı soru. İsveç, Norveç, Finlandiya, Danimarka gibi ülkelere ne ad verilir? A. İskandinav ülkeleri, B. Benelux ülkeleri, C. Balkan ülkeleri, D. Orta Doğu ülkeleri.
A. İskandinav ülkeleri son kararım.
Geldik ikinci baraj sorusuna, yedinci soruya. on beş bin lira ödülü var. Bu soruya da doğru cevap verirseniz bu para sizin olacak. Yarışmaya devam edeceksiniz. Artı bir jokeriniz daha olacak. Soru sesli bir soru. Önce dinliyoruz olsa. Dinlemekte olduğunuz müzik kime aittir? A. Mercan Dede, B. Fazıl Say, C. Ömer Faruk Tekbilek, D. Okay Temiz.
Telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Hemen telefondaki jokerleri tanıyoruz. Özgür Nayır, Hakan Işık ve Zerrin Mete.
Zerrin Mete.
Arıyoruz Zerrin Mete'yi. Ne iş yapar Zerrin hanımefendi?
Zerrin Hanım e, müzik öğretmeni. Kendisi askeri lisedeyken benim e, sınıf subayımın e, eşiydi.
Siz asker kökenli bir...
Evet, Kuleli Askeri Lisesi mezunuyum.
Evet, peki dönünce askerliğe mi devam edeceksiniz?
Yok, hayır.
Boğaziçi'nden sonra.
Yok, hayır. E, daha sonrasında Hava Harp Okulu'nda okudum bir sene. E, ama ondan sonra ayrıldım kendi isteğimle ve e, sınavlara girdim.
Ayrıldınız.
Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım.
Tıp okuyorlar mesela, askeri liseyi bitirip tıp fakültesine gidiyorlar ama askeri doktor oluyorlar.
Evet.
Siz böyle bir şey yok.
Hayır, öyle değil.
Çalıyor Zerrin Mete'nin telefonu. Alo.
Buyurun.
Zerrin Hanım iyi akşamlar efendim. Kenan Işık.
Buyurun, iyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın efendim, ben de iyiyim. Bir sorumuz olacak. Bir müzik sorusu. Soruyu Oguzhan Mailmail soracak.
Buyurun.
Siz de otuz saniye içinde cevap vereceksiniz. Hazır mısınız efendim?
Buyurun. Hazırım.
Kolay gelsin. Buyurun. Bir müzik sorusu efendim. Önce dinliyoruz.
Zerrin abla, dinlemekte olduğun müzik kime aittir? A. Mercan Dede, B. Fazıl Say, C. Ömer Faruk Tekbilek, D. Okay Temiz.
Bu beste mi kime aittir?
Evet, beste kime aittir?
Bir daha söyler misin şıkları?
Beste
Mercan Dede, Fazıl Say, Ömer Faruk Tekbilek, Okay Temiz.
Ömer Faruk Tekbilek'tir herhalde. Ben hiçbir sanat müziğiyle ilgili bir bilgim yok ama e, Ömer Faruk
Ömer Faruk Tekbilek dedi. O zaman e, yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
yarı yarıya joker hakkını da kullanıyor yarışmacımız. Yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor.
C. Ömer Faruk Tekbilek son kararım.
Evet. on beş bin lira güle güle kullanın.
Teşekkürler.
otuz bin, altmış bin, yüz yirmi beş bin, iki yüz elli bin ve bir milyon. Neydi aklınızdan geçen Oğuzhan önce? Buraya oturmadan önce.
Ak aklımdan geçen yüz yirmi beş bindi. Yani jokerlerimin hiçbirini kullanmamayı bekliyordum ama hepsini <laughs> kullandım şu an. Ee, ve mesela bir tanesiyle otuz bine e, çıkarım. Bir tanesinde de destek alırım diye düşünüyordum. Bir soruda bildiğim sorulardan gelirse yüz yirmi beş bin alırım diye düşünüyorum ama şu an çok zor görünüyor.
Şanslı mısınız?
<laughs> Şanslı olduğumu söylerler. Hani kısmetimin açık olduğunu söylerler bu konularda ama
Evet, yani bayağı başarılısınız belli, bilgilisiniz de. Ama ne yazık ki jokerleri kullandınız. Bu yüzden şanslı diyemiyorum ben.
evet. Yine de e, iyi çünkü çok çok daha zor sorular gelebiliyordu.
Belki bundan sonra devam edecektir şansınız.
En azından on beş bine geldik yani.
Ve bir jokeriniz daha var tabii.
Evet.
Çift cevap jokeri. Belki o sizi biraz daha yukarıya taşır. yüz yirmi beş bin liraya kim bilir.
Evet. Belki.
Evet, bakalım ne olacak değerli seyircilerimiz. Sıradaki soru sekizinci soru, otuz bin lira ödülü var. Zührevi hastalıklarda geçen zührevi kelimesi nereden gelmektedir? A. Elma ağacı. B. Üreme organları. C. Bakteri adı. D. Tanrıça ismi.
Zührevi hastalıklar deyince ne geliyor aklıma onu düşünüyorum da. Sanki yani hani üremeyle alakalı bir konuda ama dermatoloji gelmişti ilk şıklar çıkmadan aklıma ama sonradan
Yok, dermatolojiyle alakası yok. Zührevi başka bir şey.
şu an ilk adım geçemeden yani öncelikle zühreviyi bilmek gerekiyor burada. Yani zührevi hastalıkların ne olduğunu bilmek gerekiyor. Ondan sonra bir de onun kökeninin nereden geldiğini şey yapmak gerekiyor ama
Alttaki seçeneklerle bir bağlantı kurmak gerekiyor değil mi? Kaybedecek bir şeyiniz olmadığı için on beş bin liranız cebinizde, bu yüzden çift cevap jokerini kullanabilirsiniz.
evet.
Bu size bayağı yardımcı olabilir çünkü yarı yarıya düşer en azından şansınız.
En az en azından şansım artacaktır tabii.
Yine de siz bilirsiniz.
Ya bir de mesela hani elma ağacının olmadığını düşünüyorum. Yani çünkü genelde böyle şeylerde çok fazla çıkmıyor. Tanrıça ismi de e, tıpla alakalı durumlarda çok çıkmıyor. Yani tabii çıkabilir. Bunlar hep ihtimal dahillerinde ama açıkçası çok bir fikrim yok. Çift, çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Ben de tahmin ediyordum kullanacağınızı. Evet. İki tane seçenek söyleme hakkınız var. Önce hangisini söyleyeceksiniz? Ve şansınız yüzde elli, yüzde elli.
B üreme organları diyorum.
Son kararınız mı?
Son karar.
Maalesef değilmiş. Bir seçenek söyleme hakkınız daha kaldı.
Evet. Değil mi? D tanrıça ismi demek istiyorum.
Son kararınız mı?
Son karar. Nasip.
Ben şanslı biriyim dedi. Ben dedim ki pek şanslı gibi geçmedi. Şanslı biri gibi değildiniz yarışma sırasında. Sonradan şanslı biri oldu çıktı ortaya çünkü elma ağacı ve evet.
Yani tamamen nasip gerçekten. Yani hiçbir fikrim yoktu. Hatta olmayacağını düşünüyordum ama sonrasında dedim yani kaybedeceğim bir şey yok. Yani çünkü çok ilkini çok geleneksel bir şey işaretledim. Şansımı oradan yine denedim.
Şimdi bizim gençlerimizin yani çok parlak, çok akıllılar biliyorum ama yani dille alakaları yok. Zühre diye bir yıldız var. Venüs'e biz Zühre deriz. Zühre yıldız.
Hiç getiremedim gerçekten.
Eğer bunu bilseydiniz, yani biraz önce bu Sabo gibi, ben de yani oradan Zühre'yi biliyordum çünkü.
E,
Zühre bir isimdir aynı zamanda biliyorsunuz.
evet.
Yani bizim dilimizde kullanılan hatta bir aşk hikayesi vardır Tahir ile Zühre.
Zühre ile Tahir'de geçen ünlü masal. Evet.
Her neyse. Şansınız yaver gitti gerçekten.
Evet.
Ve otuz bin lira kazandınız. Daha da önemlisi, şansınız devam ederse eğer yüz yirmi beş bin lirayı da kazanacaksınız gibi geliyor bana, size geliyor mu?
O belli olmaz gerçekten. Yani hayırlısıysa.
Evet.
<laughs> O
Bakalım dokuzuncu soruyu görelim önce. Sonra yüz yirmi beş bin liralık soruyu görürüz. Geliyor dokuzuncu soru. altmış bin lira ödülü var değerli seyirciler. Okulu bıraktıktan sonra otobüs biletçisi olmak için yaptığı iş başvurusu reddedilen ve daha sonraki yıllarda İngiltere Başbakanı olan kişi kimdir? A. John Major, B. Tony Blair, C. David Cameron, D. Gordon Brown. Hadi buyurun.
B, C ve D'de gerçekten hani Tony Blair, David Cameron ve Gordon Brown hani e, son zamanlardan hani bildiğimiz isimler fakat hani <coughs> hiç geçmişleri hakkında açıkçası öyle bir şey duymamıştım.
Tuhaf değil mi?
Gerçekten farklı bir durum yani şu, şu an bakıyorum <laughs> Biz, bizim tarihimizde yok bildiğim kadarıyla böyle bir, yani zaten belli bir dönem
Otobüs biletçisi olamazsınız değil. Başbakan. Vardır da biz bilmiyoruzdur belki.
tabii. Yani şansıma güveniyorum dedim ama ya
Bir deneyin. on beş bin liranız var nasıl?
evet.
Kanıtlayın şanslı olduğunuzu en azından.
<laughs> Yani gerçekten şu an hani e, nasıl bir yoldan ulaşabileceğimi bilmiyorum sorunun cevabını. Çünkü cidden az bilgi, az bilgim var.
Bunlar herhalde sizin döneminizde de başbakanlık yaptıkları için tanıyor olmanız lazım herhalde.
Yani dediğim gibi B, C ve D şıklarındaki Tony Blair, David Cameron ve Gordon Brown'u tanıyorum.
Yani yaşınız uygun hepsi.
Cameron zaten şu anki başbakanları bildiğim kadarıyla.
Bir önceki Tony Blair mi?
Sanırım Gordon Brown, Tony Blair biraz daha önceydi.
Gordon Brown biraz daha önce.
Evet, yani ya John Major'ı tanımıyorum çünkü.
En önce de John Major var demek.
Yani son yıllarda olma şansı daha azaldı veya arttı gibi bir istatistik bir bilgi ve hani yol gösterici de bulamıyorum açıkçası ama
Bu durumda
do- doğru cevap sizin söylediğiniz e, çeki alayım ben. otuz bin lira.
eminsiniz.
Eminim.
Son kararınız mı?
Son karar.
Evet, merak ediyoruz tabii hep birlikte. Acaba doğru cevap neydi?
Evet, kesinlikle.
Söyleseydiniz hangi işaret, hangi şıkkı işaretlerdiniz?
Söyleseydim Tony Blair derdim. Yani hem en eski hem şey derdim. John Major'ın.
John Major. Bilmediğiniz yerden geldi hakikaten.
Evet. <laughs>
Oguzhan Mailmail, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güle güle kullanın efendim. Buyurun.
Evet.
Sıradaki yarışmacımız Melike Genç.